Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İkinci Dünya Savaşı'ndan belgelerimizi okumaya devam ediyoruz. Bugün nispeten biraz daha uzun ve dikkat çekici bir belgemiz var. Bu belgelerimizi beraber okuyalım, inceleyelim ve arkadaşlar yorumlarda sizlerle buluşalım. Kısacası size bu belgeler neyden bahsediyor? Onu açıklamaya çalışalım. Girizgah olarak şöyle başlayabilirim. İkinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde Türkiye Cumhuriyeti biliyorsunuz coğrafi konumunun gerektirdiği stratejik önlemleri almak zorundaydı. Bu dönemde Türkiye'nin güvenilirliğini sağlamak ve olası saldırılara karşı hazırlıklı olmak amacıyla çeşitli askeri planlamalar ve ittifak görüşmeleri yapılmıştır. Gerek mihver devletleriyle ve gerek müttefik devletleriyle. Elimizdeki bu belgeler Türkiye'nin savaş öncesi dönemindeki askeri stratejilerinin bir yansıması olarak dönemin önemli gelişmelerini ve alınan tedbirleri ortaya koyuyor. 1939 yılında hazırlanan bu belgelerde ki arkadaşlar yeri ve tarihi de görüyoruz. Edirne 21 Haziran 1939. Türkiye'nin İngiltere ile olan siyasi ve askeri ittifak çerçevesinde gerçekleştirdiği hazırlıklar, savunma stratejileri ve sahil bölgelerinde alınması gereken önlemler ayrıntılı bir şekilde ele alınıyor. Belgelerde Çanakkale, İzmir ve Marmaris gibi stratejik öneme sahip bölgelerin savunulması, Trakya ve Anadolu'nun farklı noktalarındaki askeri düzenlemeler, sınır güvenliği, seferberlik hazırlıkları ve müttefik ülkelerle yapılan işbirliği konuları da yer almaktadır. Ayrıca Türkiye'nin Balkanlarda ve Rusya ile olan ilişkilerinde nasıl bir tutum sergilediği de bu belgeler aracılığıyla gözler önüne seriliyor. Bu belgeler sadece Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'na nasıl hazırlandığını değil, aynı zamanda bu hazırlıkların arka planında yatan diplomatik ve askeri hesaplamaları da bizlere sunuyor. Türkiye o dönemde güçlü bir savunma hattı oluşturmak, stratejik bölgeleri güvence altına almak ve müttefikleriyle olan ilişkilerini sağlamlaştırmak amacıyla kapsamlı bir askeri planlama yapmıştır. Bu süreçte İngiltere ile yapılan işbirliği, Türkiye'nin uluslararası alanda kendisini nasıl konumlandırdığını ve savaşın getirebileceği olası tehditlere karşı nasıl bir savunma stratejisi geliştirdiğini de ortaya koyuyor. Videomuzda bu belgelerin ışığında Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı öncesi dönemindeki askeri hazırlıklarını, stratejik planlamalarını ve müttefik ilişkilerini derinlemesine inceleyeceğiz. Bu girişle birlikte değerli izleyicilerimizi bu önemli tarihsel döneme tanıklık etmeye davet ediyoruz. Evet arkadaşlar, biraz ortalama bir girizgah olduğunu söyleyeyim. Bu belgeler arkadaşlar bizzat Genelkurmay Başkanımız, sevgili Mareşalimiz Fevzi Çakmak tarafından söyleniyor, yazılıyor ve imzasını da görüyoruz arkadaşlar. Biraz uzun bir belge olacak. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet, tarihimizi, yerimizi söyledik. Zata mahsus arkadaşlar, görmüş olduğunuz şu iki hilal kurye ile gitmiş. Genelkurmay Başkanlığı Harekat Dairesi'nden de çıkmış arkadaşlar. Ve 1997 yılı olması lazım. Evet, 20 Mart 1997'de de çok gizlilik statüsünden direkt tasnif dışı olmuş arkadaşlar. Burada da tasnif eden komutanımızın ismini, rütbesini görüyoruz. Neyse, başlayalım. 20 Haziran 1939 tarih ve 3. Şube 15.871 sayılı yazıya cevaptır. Türkiye Genelkurmayı'nın sorulan suallere cevapları aşağıda yazılıdır. Bize sual sormuşlar arkadaşlar. Bunlara bizzat Mareşal Fevzi Paşa cevaplıyor. Bunların hangilerinin verilmesinin uygun olacağını hükümetin tensip ve tasdik etmesi için evvel emirde bu cevapların başvekali tarzını ve muvafakatları alındıktan sonra İngiliz delegesine verilmesini münasip görürüm. Buna göre icabının yapılmasını dilerim. Evet arkadaşlar, burada gördüğümüz gibi hükümete sorulmadan iş olmuyor. Mareşal de olsa arkadaşlar hükümetin icap ettirdiği işi yapıyorlar. Bakalım, başlayalım. 1. A. Deniz, hava ve karadan Çanakkale ve İzmir'e vaki olacak taarruzlara karşı esas tertibat düşmanı karaya çıkartmamak, düşman bombardımanına akamete uğratmak ve bir yerde karaya ayak bastığı halde onun ya denize dökmek veya mümkün olmazsa cephe kurup ilerlemesini tıkamaktır. Evet. Marmaris'e gelince burası müstahkem değildir. Burada Almanya'yı ısmarladığımız ağır bataryalarla icabında müdafaa tertibatı alınmak düşünülmektedir. Bu toplar gelmezse bunun yerine aynı malzemenin İngilizler tarafından temini icap eder. Arkadaşlar, kanalımızda Marmaris'in Almanlar tarafından bombardıman edilmesinin videosunu yaptım. Dilerseniz izleyebilirsiniz. O da oldukça ilgi çekici bir video. B. Talep edilen materyal verildiği takdirde müdafaanın zayıf noktaları takviye olunacak ve bilhassa zırhlı vasıtalarla deniz ve hava kuvvetlerine karşı daha emin bir tertip alınarak düşmanın muvaffakiyet ihtimali bertaraf edilecektir. Bu sayede müdafaa kuvvetlerinin tasarruf olunarak seyyar manevra ordusu takviye ve tezyid olunacaktır. C. Çanakkale ve İzmir'de İngiliz heyetine neler gösterilmek muvafık olacağı 19 Haziran 1939 gün ve seyahat 11 sayılı şifre ile bildirilmiştir.
İngiliz Deniz Kuvvetleri tarafından kullanılacak Çanakkale, İzmir ve Marmaris limanlarının müdafası için icap eden bütün hazırlıklar hakkında iki tarafça yapılacak işbirliği için siyasi ve askeri ittifakın akdinden sonra daha esaslı tertibat alınacağı tabiidir demiş arkadaşlar. Biz büyük ihtimalle evet zaten tarih seyrinde bakacak olursak arkadaşlar İngilizlerle biraz daha yakınız sanki bu ittifak bloğunda. Devam edelim. 2. Trakya'da Çorlu ve Yeşilköy hazırlanmış meydanlar ve Lüleburgaz, Pınarhisar ve İpsala'da seferde kullanılabilir meydanlar vardır. Hava meydanları. Garbi Anadolu'da Eskişehir, Kütahya ve İzmir'de hazırlanmış meydanlar ve Balıkesir, Alaşehir ve Aydın'da Antalya'da seferde kullanılabilir meydanlar vardır. İngiliz hava ateşesinin bunları görmesi mümkündür. Bu meydanlardan İngiliz Hava Kuvvetleri tarafından kullanılacakların bizimle teşriki mesai edilerek daha mükemmel bir hale getirilmesi muvafık olur dedi. 3. Balkan Atantında derpiş edilen kuvvetlerin 18 gün zarfında Trakya cephesinde toplanmış olacakları hesap edilmektedir. Evet arkadaşlar, burada Balkan Atantı'na da dikkat çekti. Ve ne dedi? 18 gün zarfında o atantta olanların kuvvetleri de Trakya'da toplanması hesap ediliyormuş. Bulgar ordusunun bazı büyük devletler tarafından takviyesi halinde bir tabi Balkan Atantı'na düşünülen kuvvet tazif olunacaktır. Yani vazifelendirilecektir. Bunun toplanması da 1-2 hafta teahhür edebilir. Mamafi bu müddet asgari halde indirmek için uğraşılmaktadır. Ve bu ordunun toplanması gecikebilirmiş arkadaşlar. Ve asgari düzeye indirmek için de uğraşılıyor gördüğümüz kadarıyla. Bulgarların Trakya'ya hücum için intihap edecekleri en münasip zaman Türkiye'nin diğer hudutlarda bilhassa Boğazlar ve Ege mıntıkalarında bir çıkarmaya karşı müdafaa ile meşhur olduğu zamandır. Evet arkadaşlar, burada Bulgarların Trakya hücumunda Türkiye'nin hangi işlerle, hangi cephelerde meşgul olursa en iyi şekilde yani Bulgarların taarruz edebileceklerini gösterdi arkadaşlar en münasip zamanı. Dördüncüsü, hudut tugayları ile Kars ve Erzurum gibi müstahkem mevkiler birliklerinin ve dahili emniyet için bunu yuvarlak için almış. Şarkı Anadolu'daki iki kolordunun terkiyle beraber icabında bunları takviye edecek üçüncü bir ihtiyat kolordusunun da teşkili düşünülmektedir. Yani arkadaşlar Kars ve Erzurum doğu hududumuzu iki kolordu ayırmışız ve bir lazım olması durumunda bir kolordu daha ihtiyatın teşkili düşünülmektedir. 5.
42 tümene teçhiz edecek er ve subay mevcuttur. Arkadaşlar bir tümen 10.000 ila 20.000 kişiden desek 42 tümen bayağı külliyetli bir sayı yapıyor arkadaşlar ve Türkiye'nin 42 tümeni teçhiz edecek er ve subay mevcudu varmış. Tabii seferberlik durumu da söz konusu olduğu için arkadaşlar sayıcı bir problemimiz yok. Ancak bunları modern bir surette teslih edebilmek için listede istediğimiz silah ve mühimmatın verilmesi lazımdır. Evet, burası maalesef acı bir nokta bizim açımızdan. Adam var ama ona verecek silahımız, kıyafetimiz, efendime söyleyeyim el bombamız, bunların <laughs> verilmesi lazım. <laughs> Yoksa adam öyle durur yani. Taş sopa kullanacak hali yok arkadaşlar. Bütün ihtiyatların en son olaraktan 10 gün zarfında seferberliklerini ikmal etmeleri ve bu müddet dahil olmak üzere cem'an, yani toplu olarak 1,5 ay sonra da yığınaklarını bitirerek harekata geçirebilecekleri hesaplanmaktadır. Şömendifer malzemesi, lokomotif ve kamyon nakliyatı ile bu miktarın daha azaltılması mümkündür. Listede bu husustaki ihtiyaçlarımız da gösterilmiştir. <laughs> Evet arkadaşlar, açıkçası İngiltere'den <laughs> bayağı bir isteğimiz var yani. Rusya'dan tayyare, tank, mevaddı mahruka gibi bazı yardımlar memuldür. Yani arkadaşlar mevaddı mahruka dedi herhalde fişek, el bombası gibi yanıcı alet, yanıcı maddeler. Bunlardan bazıları da Rusya'dan bize geliyormuş. Fakat bu hususta hükümetimizin Ruslarla anlaşmış olması lazımdır. Genelkurmayca bu bapta malumat mevcut değildir. Buna dair hükümetten malumat alınarak bu maddenin ikmali ve maddenin yeniden tazim olunarak İngiliz delegesine verilecek cevaplar meyanına idhali ikinci başkanlıkça temin olunacaktır. Yani Ruslarla hükümetin anlaşmaması gerektiğini ve anlaşılırsa da bunu İngilizlere de bildireceğini söylüyor açıkçası arkadaşlar. Devam edelim. 12 adanın işgali için evvel emirde deniz ve hava hakimiyetinin İngilizler tarafından temini ve keza çıkartma vesayetinin tedariki şarttır. Bundan sonra adaların baskı altında tutularak atlama tarzında sahilden baskın yapacak Türk kuvvetleriyle peyderpey zapt ve işgali mümkün görülmektedir. Evet arkadaşlar, burası nispeten önemli. Bunun için icap eden teferruatlı bir plan inkişaf edecek vaziyete göre tazim olunacaktır. Burada arkadaşlar 12 adanın Türk tarafından işgali söz konusu ve nasıl işgal edecek arkadaşlar? Atlama tarzında sahilden baskın yapacak tarzda bir plan yapmışlar. Tabii daha sonra da bu planı tazim edeceklermiş arkadaşlar.
8. Çanakkale ve Trakya'nın müdafası esastır. Evet. Boğazlar elle tutulmazsa Şark cephesi muhkem surette kurulamaz. Esasen Trakya'da Bulgarların ve E'de İtalyanların taarruzlarına karşı Türkiye'ce tertibat alınmış idi. Evet arkadaşlar, en önemli mevzu burası. Türkiye, Çanakkale ve Trakya'nın müdafasının esas alınması gerektiğini hemfikir arkadaşlar. Eğer burasının tahkimatı sağlanmazsa doğuda biz bir cephe kuramıyoruz. Kurulamıyoruz arkadaşlar. Bakalım, ama bir tertibat alındığı da yazılmış. Yapılan deklarasyon münasebetiyle Almanya'nın da işe karışmasına ve Arnavutluğun işgalinden sonra Balkanlardaki vaziyetin de değişmiş olmasına göre Boğazların kat'i surette elde tutulabilmesi için tayyare, tank, ağır top benzeri gibi modern silahlara ehemmiyetli ihtiyaç hasıl olmuştur. Bu ihtiyaçlar da listede gösterilmiştir. <laughs> Evet arkadaşlar, gene İngilizlerden bir şey istiyoruz. <laughs> Bunlardan başka müttefiklerimizin tank, tayyare ve ağır topçu birlikleri gibi bazı müşekkel kuvvetlere de acil ihtiyaç hasıl olabilecektir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Selanik'te bir köprübaşı tesisine gelince mukabil taarruza geçileceği sırada bunun faydası derkardır. Bu suretle Trakya ve Makedonya cephelerinde müştereken yapılacak taarruz Şark cephesi karşısındaki düşmanların cenah ve gerilerini alabilir. Bunu da müttefiklerimizin düşünmesi pek yerinde bir hareket olur. Bu arkadaşlar Balkanlara yapılacak bir ileri harekatı bize söylüyor. İtalyanların Arnavutluk'tan sonraki hareket tarzları 3 şekilde olabilir. Burası da önemli. İtalyanların tarzından bahsedeceği için arkadaşlar. Selanik'i yenerek Yunanistan istila ile Akdeniz hakimiyetine doğru mühim bir adım atmak. Yugoslavya'yı tehdit ederek Makedonya'yı işgal etmek ve Bulgar hududuna dayanmak. Ya da Bulgarları tav'an ve kerhen elde ederek Trakya hududuna dayanmak. <laughs> Yani Bulgarları bir şekilde ele geçirerek de Trakya hududuna dayanabilirmiş arkadaşlar. Evet. İtalya Bulgaristan'la müştereken Yunanistan'a yüklendiği halde Balkan Paktı mucibince Türkiye ya da Türkiye'de Bulgaristan'a taarruz ederek Yunanistan'a yardıma müheyyadır. Çünkü arkadaşlar Balkan Antantı var. Yunanistan'a saldırırlarsa otomatikman biz de arkadaşlar Yunanistan'a yardım mukabilinden onun yanında olacağız. Böyle bir hal hükümetin kararına mütevakkıftır demiş Fevzi Paşa. Evet, devam edelim. Az kaldı arkadaşlar. 10. Balkanların cenubundan şimale doğru yapılacak bir taarruzda Türkiye ordusu Balkanları elde ederek Selanik'ten ilerleyecek ordunun cenahını temin edeceği cihetle müttefikin deniz kuvvetleriyle müştereken Arnavutluğun kolayca işgal olunabileceği tabiidir. Bu suretle Makedonya ordusu iki cenahından dayalı olaraktan emniyetle şimale doğru ilerlemek faydasını elde eder. Evet arkadaşlar, o kadar <laughs> uzun bir cümle ki anlamaya çalışalım. Evet. Evet, Selanik'ten ilerleyecek ordunun cenahını temin edecek. Evet. Yani arkadaşlar burada Arnavutluğun işgaliyle alakalı Selanik'ten yapılacak bir hareketten bahsetti. 11. Her iki taraf genel kurmaylarının müşterek harekatı harbiyeyi istihdaf eden kuvvetler hakkında gayet mahrem malumat teati etmeleri faydalıdır. Bunun da ittifaknamenin aktinden sonra yapılması muvafıktır. Yani arkadaşlar genel kurmayların ortaklaşa bir harekat planları yapması lazım demiş Fevzi Paşa'mız. Evet, 12. İngiltere Hava Genelkurmay Başkanlığı'nın Zeyil 1 dedi, ek 1 ile istediği malumat ve tezkereye bağlı gene ek 1'de yazılıdır demiş. Bu ek 1 maalesef arkadaşlar bu belge formunda yoktu. Ben görem yok yani arkadaşlar. Araştırmak lazım. 13. Genelkurmay 2. Başkanlığı'nca aşağıdaki malumatın tetkik edilerek bu maddenin cevabının tanzim ve tertibi lazımdır. A. Almanya'da bulunan Türk subay ve mühendislik tahsil eden askeri memur talebenin takip etmekte olduğu meslekleri tetkik olunarak bu maddeye yazılacaktır. B. Yeni alınacak tank ve tayyarelere muktezi, subay ve erbaş talebeyi yetiştirmek üzere listelerde gösterilen talebenin miktarları listeden alınarak buraya yazılacaktır. C. Tevsiye edilecek fabrikalarımızın, yani genişletilecek, büyütülecek fabrikalarımızın ve yeni kurulacak motor, hafif maden, bomba ve diğer fabrikaların işletilmesine muktezi mühendis ve teknikerlerin İngilizler tarafından temini ciheti listeye dahil edilmişti. Evet arkadaşlar, o listemiz hiç bitmiyor. <laughs> Oradan alınarak bu maddeye yazılacaktır. Bu işler için de ayrıca İngiltere'ye talebe gönderilmesi düşünülmekte olduğundan bu cihetin de yazılacak madde ithali icap eder. Yani bunu da listeye yazın diyor.
14. Türk ve İngiliz donanmaları arasında emin bir irtibat tanzimi muvafıktır. İngiliz Ateşe Navalına İngiliz Admiralitesi'nin gönderdiği muhtıraların nelerden ibaret olduğu müteakip müzakerelerde anlaşılarak bana bildirilmelidir. Bu malumat alındıktan sonra mütalam ayrıca bildirilecektir dedi arkadaşlar. Son olarak hatıra çıkarma vasıtalarına ait teferruattan ve tiplerden bahseden iki nolu zeylin bu maddeye taluku görülmemiş ve madde metninde de bundan bahsedilmediği için bu zeyle cevap verilmesine bu sebeple lüzum görülmemiştir dedi arkadaşlar. Son olarak Balkan Atantı mucibince Türkiye ordusunun Balkanları tutacağı uhde edildiğine göre Bulgarların Atanta dahil olmaları halinde bu mesele daha kolaylıkla halledilmiş olacaktır. Balkanlardan sonraki harekata gelince bu cihet muharebenin inkişafına tabi olduğundan şimdiden mütalaa dermeyanına fennen imkan görülememiştir dedi arkadaşlar ve son olarak Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak'ın da imzasını gördük arkadaşlar. 22.6.939 tarihinde henüz Birinci Dünya Savaşı başlamamış iken arkadaşlar. Çünkü Almanlar 9. ayın birinde Polonya'ya saldırmasıyla resmen savaş başlıyordu. Ve arkadaşlar biz Türkiye olarak ne gibi önlemler almışız ve nasıl bir politika izlemişiz Fevzi Paşa'nın ağzından dinlemiş olduk. Ben de naçizane telaffuz etmeye çalıştım. Tabii biraz uzun oldu arkadaşlar. Artık sabırla <laughs> izleyeceğinizi düşünüyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha farklı, daha güzel belgelerde buluşmak üzere.